Herkese merhaba, ben Zeynep Yeliz Ayhan, İngilizce öğretmeniyim. International Exam Centre takım lideri olmakla beraber konuşma sınavlarımızı yürüten İngilizce öğretmenlerimizin eğitiminden, geliştirilmesinden ve yetiştirilmesinden sorumlu kişiyim. Bugün sizlere kurumumuzdan ve işleyişimizden bahsedeceğim. International Exam Centre, dil kazanım, beceri ve yeteneklerini dünya standartlarında ve uluslararası geçerlilikte ölçen bir sınav merkezidir. Türkiye'deki çeşitli eğitim kurumlarıyla anlaşarak, öğrencilerimizin yaş ve İngilizce seviyelerini göz önünde bulundurarak uluslararası geçerliliği olan bir dil yeterlilik sınavı uyguluyoruz. Sınavlarımızı gerçekleştirdikten sonra International Exam Centre değerlendirme ekibi tarafından her öğrencimize kişiye özgü ve detaylı bir değerlendirme raporu sunulur. Sunmuş olduğumuz bu rapor sayesinde hem öğrencilerimize hem de anlaşmalı olduğumuz eğitim kurumlarına objektif bir geri bildirim sağlamış oluruz. Kurmuş olduğumuz bu sistem sayesinde öğrencilerimiz dil seviyelerini sınavlarımız ile ölçerken bizlerle anlaşmalı olan eğitim kurumları da öğrencilerinin dil beceri ve performanslarını baz alarak kendilerini bir nevi denetlemelerine, bilgilerini güncel tutmalarına ve eğitim programlarında yol haritası çizmelerine International Exam Centre değerlendirme ekibi olarak yardımcı olmuş oluyoruz. International ESOL sınavları her öğrencinin yaş ve seviyesine uygun şekilde hazırlanan ve uluslararası geçerliliği olan bir dil yeterlilik sınavıdır. Sınavlarımız CEFR yani Common European Framework of Reference for Languages standartlarında, yani Türkçesiyle Ortak Avrupa Dil Standartları Referans Çerçevesi kapsamında hazırlanır. Yabancı dil eğitiminde esas aldığımız dört ana beceri şeklinde adlandırdığımız okuma, yazma, konuşma, dinleme becerilerini ayrı ayrı ölçer. Very Young Learner sınavları anaokulu 1 ve 2. sınıf öğrencilerimizi yani 5 ve 8 yaş arası öğrencilerimizi kapsar. Bu seviye sınavlarda sadece konuşma ve dinleme becerilerini ölçeriz. Ve bu seviyedeki amacımız öğrencilerimizin dil seviyelerini tespit ederken aynı zamanda gelecekte girecekleri sınavlar için bir altyapı oluşturmaktır. Young Learner sınavları 7 ve 12 yaş arası öğrencilerimizi kapsar. Bu seviye sınavlarımız kendi içerisinde 3'e ayrılır. Pre-A1, A1 ve A2 olmak üzere. Bu seviye sınavlarımızda okuma, yazma, konuşma ve dinleme becerilerinin tamamını ölçeriz. Capital Exam, ortaokul, lise ve üzeri adaylarımız için tasarlanmıştır. Bu seviye sınavlarımız kendi içerisinde 4'e ayrılır. A2+, B1, B2 ve C1 olmak üzere. Bu seviyede yabancı dilin aktif kullanımını İngilizce'deki 4 beceriyi test ederek ölçeriz. Pratik İngilizce becerilerinin yanı sıra okul ve iş hayatında da kullanılan güncel senaryoların bulunduğu soru kalıpları bu seviye sınavlarımızda mevcuttur.
Capital sınavlarındaki amacımız, adaylarımıza sunulan başarı sertifikası sonucunda uluslararası alanda, çeşitli devlet kuruluşlarında, şirketlerde ve eğitim kurumlarında kabul gören bir uluslararası geçerliliği olan eğitim sertifikasına sahip olmalarıdır. Başında da bahsetmiş olduğum Very Young Learners, Young Learners ve Capital Exam sınavlarımıza giren her öğrencimiz için seviye fark etmeksizin kişiye özgü, detaylı ve objektif bir bilgilendirme raporunun yanı sıra öğrencilerimize başarı sertifikası da sunarız.